Memnuniyetle. Babacığım hoş geldin, şeref sağ verdin. Ama. Allah, evet, ne büyük mutluluk baba bizim için. Sağ ol. Sizler için de öyle büyük mutluluk. Şeref Senizle verdi beraber sağ olmak, ol. senin arkadaşlarınla beraber olmak. Sağ ol baba, şeref verdi. daim olsun. Sağ ol baba, hepimizin. Biz polis arkadaşları çok diyoruz. Onlar da bunu büyük bir olgunlukla karşılıyorlar. Evet. Eğer sen lütfeder bir şarkı okursan, biz de onlara bu vesileyle bir kıyak yapmak istiyoruz. Ne demek? Başlıyoruz. Sağ, ol. Sevgiler, sevgiler. Çilesiz bir günüm olmadı gitti Bilmedim ömrümün suçu ne usta Allah'ın zoruna gider mi bilmem Verdiği canımdan ben bıktım usta Çilesiz bir günüm olmadı gitti Bilmedim ömrümün suçu ne usta Allah'ın gücüne gider mi bilmem Verdi canımdan ben bıktım usta Mutluluk kapımı çalmadı gitti Dalında bir yaprak görmedim usta Yalan imiş Umutsa Hayal Böyle yaşamaktan Ben bıktım Usta Ben bıktım Usta Böyle yaşamaktan Ben bıktım Usta Mutluluk Kapımı Çalmadı gitti bir yaprak görmedim Usta ...Murat yalan imiş... umutsa hayal bu böyle yaşamaktan ben bıktım Usta ben bıktım Usta böyle yaşamaktan ben bıktım usta.